Merhaba, programa hoş geldiniz. Dikkat ederseniz hemen hemen konu ne olursa olsun ciddi olmaya çalışıyorum. Bir takım insanlar e, mizahçı çocuğu olduğumdan dolayı benden devamlı mizahi şeyler bekleyebilirler ama bu öyle bir şey değil yani. Bunun, bunun genleri yok. Ama ciddi olmaya çalışıyorum. E, neden bunu söylüyorum? E, durup dururken nereden böyle bir şeyle başladım programa? E, çünkü ciddi konuları işlemeye çalışıyorum. Karşımda inandığım ya da inanmadığım ciddi insanların olduğunu varsayıyorum, siyasetçilerin. Yani siyasetçi espri yapamaz mı, edemez mi falan filan ama yani bir, bir sohbette olur, şöyle olur, böyle olur ya da e, Erdal İnönü gibi çok kıvrak bir zekaya, zekaya sahip olursunuz. Ara sıra tak diye böyle lafı gediğine koyarsınız. Neyse, bunu neden söyledim şimdi? Dün Trabzon Fener maçından sonra Mehmet Uçum açıklama yapmış. Demiş ki ne yaparsanız yapın en büyük Fenerbahçe. Deyince Cumhurbaşkanı'nın diğer başdanışmanlarından bir tanesi olan Oktay Saral'dan derhal Trabzonspor ve camiasından özür dilemelisin demiş. Cumhurbaşkanlığının ne kadar demokratik bir yer olduğunu anlayabiliyorsunuz değil mi? Cumhurbaşkanı'nın hukuk danışmanı e, Fenerbahçeli, Fenerbahçe'nin maçı üç iki almasına e, sevinmiş falan filan. Sonra Oktay Saral demiş ki derhal Trabzonspor ve camiasından özür dilemelisinin. Senin e, bulunduğun mevki böyle laflar yazmaya elverişli bir yer değil. Ama ben sana böyle yazabilirim, benimki elverişli e, demiş falan filan. Ondan sonra Mehmet Uçum demiş ki kim ne derse desin benim kırmızı çizgim Fenerbahçe. Düşünebiliyor musunuz? Yani ciddi olmak istiyorum ama böyle bir siyasetle ve böyle bir e, demeçlerle karşı karşıyayız. Hangi günde bundan karşı karşıyayız? Üç tane e, belediye başkanının yerine kayyum atandığından itibaren. Cezaları kesinleşmiş mi? Hayır efendim, cezaların kesinleşmesi gibi bir şey yok. Onların yerine böyle. Ne diyor şimdi şey Saral? Adamın birine sesleniyorum. Şu terbiyesizliğe bakar mısınız? Adamın biri dediği kendisi gibi bir baş danışman. Peki Mehmet Uçum'un hukuk danışmanı, öbürünün Saral'ın, Oktay Saral'ın hukukla bir bağlantısı var mı ki? Onun yerinde gözü mü var? Hiç anlamıyorum. Yazdıkların, söylediklerin hiç hoş değil. Koskoca Trabzonspor ve camiasını töhmet altında bırakamazsın. Hakem facialarına en çok maruz bırakılan... Bunu tartışıyorlar ya. İsrail, Erdoğan'a göre İsrail bize savaş açacakmış, adamların umurunda değil.
Ahmet Özer tutuklanmış, adamların umurunda değil. Üç Demli belediye başkanı görevden alınmış, yerine kaymakamlar ve valiler atanmış, umurlarında değil. Yani bunlar insanı zorlan böyle saçma sapan şeyleri konuşmaya itiyor. Demiş ki Uçum'da konu Fenerbahçe olunca her türlü öznel ve renk duygumu yaşarım. Bu duygumun kamu göreviyle hiçbir ilgisi yok. Sadece kendi kendimi idrak ettiğimden beri Sarı Lacivert Fenerbahçe dünyasıyla oluşturduğum kırmızı çizgim var. Onu da yaşarım demiş. Yani saha ne oluyor? Uycuzunu söyledi mi Oktay Saral'ı? Saha ne oluyor Trabzon yenildi diye. Niye böyle yapıyorsun demiş. Benim de bir kırmızı çizgim var. Ya böyle bir siyasetin içerisinde gidiyoruz. Tabii olan e, bizlere oluyor. Yani karşımızdan bir ciddiye, yani hukuk bürosundan bu kayyumlarla ilgili açıklama bekliyorsunuz. Ciddi bir şey, işte şundan dolayı sizin anlamadığınız şu vardır demesini bekliyorsunuz falan filan. Bahçeli'yi savunan Mehmet Uçum tam da Devlet Bahçeli demokratlaşacakken Erdoğan'ın demokratlığını bir kenara bırakıp esas demokrat Bahçeli diyecekken burada bir sürü inanan insan, aa bakın Erdoğan'a demokrat dedik, e, ters tepti ama bu şimdi demokrat çizgiye geldi diyecek bir sürü solda insan varken bazıları sırf bu, bu böyle bir şeyler olacak mı acaba diye milletvekili ya da milletvekili adayı yapılmışken, değil mi? Şimdi onlar ön plana çıktı, konuşuyorlar, yazıyorlar, ediyorlar falan. Yine Mardin televizyon dizisi çekiliyor ve ben dün televizyonda Serdar Öztürk'le konuşurken bir şey söylüyorum. Hiç duyum falan almadan söyledim. Dedim ki Kenan Evren'in on iki Eylül sonrası söylediği, soldan bir kişi yasarken ülkücülerden de bir kişi yasın, Avrupa Birliği sonra sadece soldan asıyor derler. Bunu o işe çevirecekler. Şimdi e, Ahmet Özer'i Esenyurt Belediye Başkanı'nı görevden aldılar. Sırada DEM'den bir, bir belediye başkanlığı alınacak. Sonra C H P'nin Akdeniz, Akdeniz'ine mi giderler, oraya mı giderler, buraya mı giderler? Bir ilçe daha vardı, şimdi adını unuttum. Bire bir yapmaya gidecekler. Ha, bire üç oldu şimdilik. Ama yüz, yüz elli, bir buçuk milyonluk ilçe olduğu için onlara nüfusa göre yapıyor olabilirler böyle bir şeyi. İki il bir ilçe gibi yapıyor olabilirler. Şimdi işte Akdeniz Belediyesi ya da başka bir belediye ya da İmamoğlu'na doğru direkt gidebilirler.
Böyle bir kıstas yapılıyor. Birebir dediğimiz aynen dün konuştuğumuz olay ortaya çıktı. Nasıl çıktı bu? Niye çıktı? Tam Erdo- Erdoğan'dan sonra Devlet Bahçeli de bu kadar demokrasiye yaklaşmışken, bu kadar demokrat oluverecekken, hatta tırnak içinde kendi mantığıyla demokratlığını da biraz abartmışken, gel mecliste konuş Abdullah Öcalan demişken ne oldu da? Hep söylediğim gibi gene dediğim oldu. Abdullah Öcalan, Ömer Öcalan'la görüşmesinde silahın bırakılmasını, yani Devlet Bahçeli'nin söylediği gibi gel onlara bir çağrı yap, olayı feshet, silah milah her şeyi teslim etsinler yerine Abdullah Öcalan dünkü açıklamasında silahlı şey önceki günlerde yaptığı Ömer Öcalan'la görüşmede e, yaptığı açıklamada silahların bırakılması dedi. Yani dedi ki tamam eyvallah ama sen de kendi askerinin silahları bırakma, bırakmasını, ateşkesin sağlanmasını ön ayak olacaksın. Buna ön ayak olacaksın. Öyle birdenbire örgütü feshediyorum. Şirket olsan feshedemiyorsun, biliyor musunuz? Onun için öyle örgütü hadi bir kırk yıllık, kırk beş yıllık bir örgütü hadi kapatıyorum diye olmaz. Silahları bırakacaksın deyince Devlet Bahçeli ve avanesi ve MİT büyük bir olasılıkla görüşmelere onlar da dahil oluyorlar. Anladılar ki öyle hadi bırakın deyince olmayacak. Abdullah Öcalan devletin tek başına çıkarları uğruna, yani karşı tarafta ondan sonrasına bakarız canım işte siz yeter ki silahı bırakın biz Kürt meselesini çözeriz inanmadıkları için ve Abdullah Öcalan'dan o açıklama gelmediği ve mecliste bile konuşsam bu açıklamanın dışına çıkarım çıkmam dediği için, yani ben ateşkes isterim, ben bir tarafın örgütünün feshedilmesini kendi kurduğum ve bugüne kadar getirdiğim artık dünyada devletlerle görüşme yapan örgütü bir kalemde silmem öyle kolay bir şey değil bu demesiyle her şey tekrar sil baştan oldu. Ahmet Türk Dünya Rekorlar kitabına girer mi, Guinness'e girer mi bilmiyorum. Üç kere seçilip üç kere devrilen, yerine kayyum atanan bir başkan. Şimdi bizdeki demokrasi çok komik bir şey. Demokrasi şöyle bir şey. Ahmet Türk belediye başkanı oluyor. Sonra diyorsunuz ki Ahmet Türk sen belediye başkanlığı yapamazsın, yerine kayyum atadık. Yani kayyum atandığı sürece Ahmet Türk terörist oluyor.
Fakat tabii belediye başkanlıklarının bir süresi var. O süre bitince yeniden seçim oluyor. Belediye başkanlık yapamaz diye görevden alınan ve terörist ilan edilen Ahmet Türk seçimler için başvuruyor. Birdenbire Ahmet Türk demokrat ilan ediliyor. Çünkü seçilmesinde hiçbir mahsur kalmıyor. Sonra yeniden başkan seçiliyor. üç dört ay Ahmet Türk'ün demokratlığı davet devam etsin diyorlar. Fakat sonra birden bir sabah kalkıyorlar, uyanıyorlar ki ay karıcığım ya bu Ahmet Türk faşistmiş, bu terörist değil miydi ya, biz nasıl unuttuk bunu diyorlar. Tekrar görevden alıp yerine kayyum atıyorlar. O kayyum olduğu sürece Ahmet Türk, Türkiye'nin terörist eski belediye başkanlarından ve eski milletvekillerinden bir tanesi oluyor. Teröristliği devam ediyor. Fakat gene ne, ne yazık ki dört ya da beş yıl geçtikten sonra belediye seçimlerinin yenilenmesi lazım. Ahmet Türk gene e, Yüksek Seçim Kurulu'na başvuruyor. Yüksek Seçim Kurulu diyor ki sen terörist olan değilmişsin, demokratmışsın. Biz seni bir tekrar başkan yapabiliriz <laughs> diyor. Ahmet Türk yeniden seçiliyor. beş altı ayda orada kalıyor. Hatta kan davalı olacak şeyi e, çok önemli bir şekilde barış masasına oturtuyor. O aileyi barıştırıyor. O ailede tutuklu olan e, birisi ev hapsi de olsa serbest bırakılıyor, cezaevinden çıkartılıyor falan filan her şey oluyor. Bunun iki üç gün sonrası Ahmet Türk'ün tekrar terörist olduğunu anlıyorlar ve görevden alıyorlar. Ahmet Türk'ün bu dönemdeki yaşantısının büyük bir dönemini e, belediye başkanlığında olmadığı dönemi terörist olarak geçiriyor. Ama sokakta geçiriyor. Yani sokaktaki bir terörist. Öyle yani belki de seksen iki yaşında bundan sonra bir şey yapmaz falan filan diye düşündüklerinden. Sonra birdenbire sokaktaki terörist seçimlere girebilen bir demokrata dönüşüyor. Ve biz hala Türkiye'de demokrasi gelecek mi gelmeyecek mi? Ya geldi galiba. Bak Ahmet Türk, Ahmet Türk üzerinden gittiğimizde bak Ahmet Türk tekrar seçilebildi. Türkiye'de demokrasi var. Daha ne istiyorsunuz diyor. C N N'de Zafer, işte Abdülkadir Selvi, işte ne bileyim ben e, öbür kanallarda e, abuk subuk bir takım adamlar, profesörler. Sonra gözaltına alınıp ya da gözaltına alınmadan de, e, belediye başkanlığından alındığında aynı adamlar, e ama bu zaten terörist değil miydi canım? Yani Yüksek Seçim Kurulu da niye böyle yapıyor, bizi kontrpiyede bırakıyor diyorlar.
Evet. Devlet Bahçeli tam demokrat olacaktı. Bu namı Erdoğan'dan kapacaktı ki APO ona izin vermedi. APO diyorum ben çünkü benim gençlik, devrimcilik yıllarımdan e, o hareket benim için APO'culardı. Öyle e, ünlendiler, öyle isim yaptılar. E, çoğu zaman da kendi kafamda bir şeyi tartışırken hala P K K'den çok kendi kendime APO'cular şunu yaptı, bunu yaptı derim. Bu bir alışkanlıktır. Benim kuşağın bir alışkanlığıdır. APO'cular ve APO olarak bilinir. APO esasında demokrasinin nasıl olması gerektiğini bir anlamda hayatı boyunca hiç demokrat olmamış Devlet Bahçeli'ye anlattı. Biz silahları teslim edelim, sen istediğin gibi oyna ile demokrasi olmaz dedi. Bu iş karşılıklı konuşmayla olur dedi. Bu iş benle konuşmayla olur. Bu iş Kandil'le konuşmayla olur. Çünkü savaştığın karşı tarafın da mutlaka söyleyecekleri vardır. Evet, ben silahların bırakılmasında öncü olabilirim, saygı duyarlar ama orayla da konuşman lazım dedi. Dedi dedi. Devlet Bahçeli tam demokrat olacakken APO ayağını kaydırdı. Evet. Bir programın daha sonuna geldik. Bir dahaki programda görüşmek üzere.